Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir ürün inceleme videosu ile karşınızdayım. Ne inceleyeceğiz? Bir gimbal. Arkadaşlar gimbal telaffuzundan çok emin olmamakla birlikte, çünkü 3-4 şekilde söyleyenler var. Gimbal, gimbal, gimbal gibi. Ama ben gimbal olduğunu düşünüyorum ve onu tercih ediyorum. Şöyle bir gimbal aldım. Bunu BİM'den 190 liraya aldım. Öncelikle markasını söyleyeyim. Polosmart markası ve modeli de pardon onu aklımda tutamadım. PSM 55 arkadaşlar. Bunu evet 190 liraya ben uygun olduğunu düşünüyorum. BİM'de gördüğümde bunu kaçırmak istemedim. Piyasasının yani emsallerinin diyeyim işte piyasa değeri 250 civarından başlıyor. Zaten çok daha iyilerini hiç söylemiyorum. Onlar 1000 lira civarında geziniyor arkadaşlar. Bu fiyatına göre bence çok güzel bir ürün. Bunu orada denemiştim almadan önce. Sizlerle birlikte burada kutu açılımı yapacağım. Sizlere tanıtacağım ve farkını ya da güzelliğini birlikte görmüş olacağız. Birkaç videoyla da bunları taçlandıracağım bu anlatımı. Arkadaşlar gimbal ne işe yarar? Ondan da bahsetmek istiyorum. Şöyle ki telefonumuzu ya da kameramızla dışarıda çekim yapıyoruz. Sadece bizler için, yani YouTube ya da sosyal medyada bir video çeken, tanıtım yapan arkadaşlar için değil, normal yaşamımızda da bir geziye ya da herhangi bir yere gittiğimizde çekimler yapıyoruz. Bu çekimleri yaparken arkadaşlar genelde bir el titremesi olur ya da telefonu tutarken uzun süre yoruluruz ya da fotoğraf çekmek isteriz, arkadaşlarla çekecek kimse bulamayız. Önceden selfie çubuğu vardı gibi. Bu gimbal'ın özellikleri olduğu için selfie çubuğunu da arada bahsettim ama gimbal'ın asıl anlamı ya da asıl özelliği titremeyi önlemek ve bu çekim esnasındaki bozuklukları gidermeye çalışmaktır arkadaşlar. Şimdi öncelikle kutu üzerindeki özelliklerinden bahsedeyim sizlere, kutuyu açmadan önce diyeyim. Şu şekilde burada yazıyor zaten. Paket içerisinde zaten selfie çubuğu, kumanda, şarj kablosu ve kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Malzemesi şu şekilde ABS plastik ve alüminyum yazıyor. Zaten açınca da göreceksiniz. Ürünün ağırlığı 270 gram. Bence gayet güzel bir ağırlığı var. Yani daha öncesinde açıp baktığım için çok ağır bir ürün değil kesinlikle. Zaten günümüz telefonları yaklaşık 200 gram civarında arkadaşlar. Uzaktan kumanda çekim mesafesi o da 10 metre. Gimbal kullanım süresi ise 3 saate kadar devam ediyor. Yazıyor tabi, bunu göreceğiz. Hareket kabiliyeti ise 360 derece, yani istediğiniz gibi döndürebiliyorsunuz. Şimdi şuradaki teknik özelliklerinden bahsedeyim. Gimbal batarya kapasitesi 400 mAh. Şarj girişi ise micro USB 5 volt ve 1 amper. Kumanda pili burada bir kodu var. CR1620 gibi. Ürün boyutu ise 190, 70 ve 40 mm. Uzatılmış uzunluk ise 59 santim, yani 60 santimetre diyerek yuvarlayalım ve sonrasında kutunun içine geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle kutusunu açayım.
Şöyle bir koruma şeyi var üzerinde, plastiği. Yani şekline göre işte yapılmış zaten. Herhangi bir zarar görmesin diye. Ya da içinde oynayıp kırılmasın diye. Arkadaşlar şurada kullanım kılavuzu var. Yani bir şey olduğunda bakarsınız yine. Biz az çok bildiğimiz için şu an bunu incelemeyeceğiz. Bunu kenara koydum. Şu pil arkadaşlar şunun için burada kumandası var. Bir saniye çıkardım. Şöyle bu kumandayı zaten buraya takacağız. Yerinde göstereceğim. Bir pilin açma kapama yerini göstereyim. Kumandanın pilinin daha doğrusu. Bir de yedek pil koymuşlar. Bunu 3 voltluk bu arada. Bu kumandası uzaktan bastığımızda kullanabiliyoruz bunu. Şu tekrar yerine koyayım. Sonrasında bu şarj kablosu. Bunu da şimdi açayım da uzunluğuna bakalım. Arkadaşlar uzunluğu bu şekilde, biraz kısa gibi. Bence kısa daha doğrusu. Gerçi bu olmasa da herhangi bir micro USB'de bunu şarj eder diye düşünüyorum. Bunu şu şekilde şu kabına koyalım. Sonrasında bunu çıkarıyorum. Gimbal'ı çıkardım. Gimbal'ı tripod da diyebiliriz. Bu <laughs> özellikleri var çünkü. Ya da selfie çubuğu da diyebiliriz. Önce nereden başlasam bilmiyorum. Arkadaşlar bunu incelemeden önce şunları bir kaldıralım. Kumandasını alayım. Çünkü nasıl takıldığını göstereceğim. Arkadaşlar kutudan çıkardığımda şu şekildeydi. Yani oynatabiliyordum rahatlıkla. Şu sağlamlaştırma vidası diyebiliriz ya da işte sıkma, bağlama, artık her ne derseniz. Bunu istediğiniz yerde ayarlayabilirsiniz. Örneğin şurada tutayım ben. Şu şekilde sıktığımda sabitlenecek. Artık oynamayacak. Ondan sonra örneğin selfie çubuğu özelliğini göstereyim. Yani bunu sadece selfie çubuğu <laughs> olarak kullanır mısınız bilmem ama bu arada herhangi bir selfie çubuğundan çok daha kaliteli, onu söyleyeyim. Yani ben bu kadar sağlam olduğunu düşünmemiştim ilk bakmaya gittiğimde. Sonrasında gerçekten beğendim. Bir de göstereceğim bir şey var arkadaşlar. Bundan sonra başka bir özelliği diyeyim. Burayı kapattım. O diğer özelliği de tripod olarak kullanabiliyorsunuz. Onu da şöyle açtım. Bir göstereyim. Ondan sonra ayaklarını göstereceğim çünkü. Bu şekilde duruyor. Tabii bu şekilde yine boyunu da artırabilirsiniz gibi. Yine böyle de tripod olarak kullanılabilir.
Arkadaşlar yeri gelmişken göstereyim. Şurası kumandanın olduğu bölüm. Yani kumandayı takabileceğiniz yer. Şu şekilde takıyorsunuz üstten. Kumanda burada duruyor. Yani bunu elinizde tutarken kumandayı burada kullanabilirsiniz. Ola ki karşıdan ve uzaktan çekim yapmak istediğinizde kumandayı buradan çıkarıp yanınızda götürüp kullanabilirsiniz. Bu da onun için ekstra bir özelliktir. Tripodun ayaklarını göstereyim. Şunu bir kısaltayım. Bir saniye. Şöyle. Tripodun ayaklarını göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir malzeme var. Yani plastik bir malzeme var ve bu kaymasın diye oldukça güzel bir malzeme. Bu benim çok hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tripod alsanız, küçük bir tripod, yani bu ahtapot denen tripodlardan bahsediyorum. Onlar bile 20-30 liradan başlıyor. Onun dışında ya da selfie çubuğu almış olsanız ki yani onlar da bu kalitede olur mu bilmiyorum ama onlar da minimum 20-30 liradan başlıyor. Yani 60-70 liralık ürün sadece şu kısmı diyebiliriz gimbal'ın dışında, ki gimbal zaten tek başına yeterlidir bu fiyata ama ben yine de bu ekstra özelliklerin olmasını çok beğendim. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tripod ya da telefon tutucuda şuradaki nasıl diyeyim mandallar genelde dışarıda olur. Bunda güzel bir özellik var. Bu benim hoşuma gitti daha doğrusu. Genelde bunlar açık konumda gelir. Bu bu şekilde katlanabiliyor. Bunlar böyle tekrar kapatabilirsiniz. Şimdi bunları açtım. Ve bu şekilde, hatta bazılarının bir tanesi sabit olur. Sadece birisi oynar. Bunun iki tarafı da oynuyor. İki tarafını da açıp kapatabilirsiniz. Bir de içerisinde plastik var arkadaşlar. Her tripodda olmayabiliyor. Bunu da gözlemlemiştim. Bu da plastik olması telefonumuza zarar vermemesi için çok güzel bir özellik bence. Bir de şu kısımda da bir plastik var arkadaşlar. Telefon hem kaymasın hem de çizilmesin diye buraya da bir malzeme koymuşlar. Şu kısmı benim için oldukça başarılı. Buradayken şundan da bahsedeyim. Burası şarj girişi. Buraya taktığımızda şarja takacağız. 3 saate kadar da kullanılabiliyormuş arkadaşlar. Şimdi şurası da bunun açma kapama düğmesi. 5 saniye kadar basılı tuttuğumuzda cihazın açıldığını söylüyor. Ve açıldı. Şimdi arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Bir de şurasında bir kilit var. Bu kilitten kurtarmamız gerekiyor. Şöyle bir tık çevirdiğimizde evet, cihaz kendisi döndü zaten, <laughs> gördünüz. Şimdi daha telefonu takmadan ben böyle döndürdükçe o da kendince dönüyor. <laughs> Yalnız ben bundan çok eğleniyorum. Hop.
Şurasında bir kilit var dediğim kısım şurası arkadaşlar. Şurada değil miydi? Yani normalde kapatırken şununla kapatıyoruz. Çıt diye bir ses geliyor. Yerine oturmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde sabitliyor. Şimdi şöyle götürüp getirdiğimizde, yani çekim yaptığımızda diyeyim. Örneğin bazen böyle tutmak gerekir ya da yani diyorum ya işte <laughs> kendisi döndürüyor zaten otomatikman. Yukarı doğru kaldırdığımızda bir özellik eksikliği var bana göre. Şimdi farklı gimbal'larda bunu böyle yukarı doğru kaldırdığımızda ya da aşağı indirdiğimizde ilk anki duruma göre bunun durumunu ya yukarı kaldırıyor. Örneğin işte bu şekildeyse bunu biraz daha kaldırıyor ya da aşağı indirdiğimizde bunu biraz daha indiriyor gibi bir özellik var ama bunda yok arkadaşlar. Tabii bu fiyattaki bir üründen de onu beklemek biraz sürpriz olur değil mi? Şimdi telefonu takayım, bir de onunla bir görüntü alayım. Onu da zaten videoya ekleyeceğim. Arkadaşlar bir de bu kumandayı Bluetooth'la tabii cihazımıza bağlamamız gerekiyor. Çünkü uzaktan kumanda olayını halletmemiz gerekir. Öncelikle şuna basılı tutarak burasındaki düğmeye Bluetooth'u aktif hale getiriyoruz. Bakın ışığı yandı. Zaten bu Bluetooth'un mavidir simgesi. Ardından telefondaki işte Bluetooth'u açıyorum. Sonrasında cihaz ara diyeceğim. Zaten kullanılabilir cihaz dedi. PSM 55, bu da zaten cihazın kodu. En başında söylemiştim. Bunu tıklıyorum. Eşleştirmeye izin veriyorum. Eşleştir dedim. Tamamdır. Bu artık bununla bağlandı ve bunu uzaktan kullanmaya çalıştığımızda kontrol edilebilir bir kumanda olacaktır. Hatta şu an bunu göstereyim. Arkadaşlar şuradan bir çıkayım. Kameraya girdim. Şöyle kendimi çekiyorum arkadaşlar. Yani bunu tabii şu an bilerek gösteriyorum. Bağlantısının olduğunu kontrol etmek amaçlı. Bir de arkadaşlar şöyle videoyu başlatıyorum kumandasıyla ve videoyu bitiriyorum. Bu kamerayı açmadan önce bahsetmek istediğim bir durum var. Örneğin siz bu şekilde çekim yapacaksanız gimbal'ı bu şekilde başlatacaksınız. Çünkü sizin yani bu mevcut konumunuzu hafızasını alıp ona göre zaten sabitleme yapacak. Ya da böyle değil de siz dikey konumda çekim yapacaksınız. Bu durumdayken, yani dikey konumdayken cihazı başlatacağım. Basılı tutuyorum şu anda.
Cihaz açıldı ve tamam, şu an motor bu durumunu algıladı. Bunu da siz hissedebilirsiniz. Ben şimdi buradan bir video başlattım. Evet. Şimdi şöyle sağa sola oynattığımda yine bu şekilde sabitliyor. Ama asıl bu durumda ne yapacağını görmek istiyorum. Evet. Bunda bir sorun yok gibi. Şimdi bir de yatay göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yatay durumdayken şu şekilde basılı tutuyorum yine açma kapama düğmesini. Ve cihaz açıldı. Şu an bu konumu algıladı. Evet. Ben tekrar kameraya geçiyorum. Tamamdır. Şimdi buradan da bir kayıt alıyorum gibi. Evet, yukarı aşağı yaptığımda o özelliğin olmaması tabii biraz dezavantaj ama yine de söylediğim gibi bu fiyata oldukça güzel bir ürün. Arkadaşlar şimdi bu durumdayken, buradaki <laughs> kayıt devam ederken biraz daha uzatayım ki bu videoyu bu kumandayla sonlandırayım. Evet, buradaki video kapandı arkadaşlar. Gimbal bu şekilde gayet sağlıklı çalışıyor gibi görünüyor şu an için. Zaten amaç titremeden elimizde sabit bir şekilde kayıt alabilmektir. Bunu beğendim. Çok beğendim hatta. <laughs> Bir görüntüyü, yani daha doğrusu bir video çekeceğim. Bunu bir gimbal'la, bir de normal yürüyerek çekeceğim arkadaşlar. Arasındaki farkı birlikte gözlemlemiş olacağız. Bunu da videoya ekleyeceğim arkadaşlar.
Gimbal bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı bana göre uygun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.